Arkası yarın.
Suç ve Ceza 17. Bölüm. Yapım Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Dostoyevski. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt Davut Genç. Montaj Mahmut Acar. Olay Çarlık Rusyası'nda geçer. Hukuk talebesi Rodion Raskolnikov, Petersburg'da ailesinin gönderdiği parayla tahsil yapan bir gençtir. Son aylarda parasız kalınca tefeci bir kadından faizle para alır. Ama içten içe ona kin beslemektedir. Tefeci kadını öldürdüğü takdirde halkın sömürülmesinin sona ereceğine inanmaktadır. Bu inançla bir gün tefeci kadının evine gider ve onu öldürür. Bu sırada tefeci kadının kız kardeşi Elizabeth de eve gelince arkasında şahit bırakmamak için onu da öldürür. Ancak bu masum kadını öldürmesi Rodyan'ı bunalıma sürükler. Bir taraftan vicdan azabı, diğer taraftan yakalanmak korkusu Rodyan'ı yatağa düşürür. Ancak platonik bir aşkla sevdiği sevgilisi Sonya'ya giderek cinayeti kendisinin işlediğini itiraf eder. Öte yandan Piotr Petrovich, kız kardeşi Dunya ile evlenmesine izin vermeyen Rodyan'dan intikam almak için sevgilisi Sonya'yı rezil etmek amacıyla onu parasını çalmakla suçlar.
Namussuz Svidrigailov. Demek Sonya'nın odasındaki bütün konuşmaları dinlemiş. Aman Allah'ım, bu takdirde benim Sonya'ya yaptığım itirafı da duymuştur. Tefeci koca karıyla kız kardeşini öldürdüğümü öğrenmiştir. Bakalım bu öğrendiklerini benim aleyhime kullanacak mı?
Bugün nasılsınız efendim?
Pek iyi değilim Ruzumin. Dünden beri ateşler içinde yanıyorum.
İsterseniz Doktor Zosimov'u çağırayım, sizi bir muayene etsin.
Yo yo, hayır, doktor istemem.
Benim hastalığım oğluma olan özlemimden kaynaklanıyor. Onu öyle üzgün, bitkin görünce ben de çok üzüldüm.
Rodya'yı düşünmeyin efendim. O yakında düzelecek, emin olun.
Umarım düzelir. Bugün kendisini gördünüz mü?
Bir ara uğradım. Bulamadım, dışarı çıkmış. Akşamüstü tekrar uğrayacağım.
Ben abimi gördüm anne.
Ne? Sahi mi? Ne yapıyor? Sağlığı iyi mi?
İyi sayılır anne.
Ah, artık oğlumu hiç tanıyamıyorum kızım. Nerede eski Rodya, nerede şimdiki Rodya? Onun bir derdi var ama bize söylemiyor.
Ne derdi olsun anneciğim. Biz gelmeden önce rahatsızlanmış biraz, hepsi o. Göreceksin birkaç güne varmaz iyileşecektir.
Dunya doğru söylüyor efendim. Önemli bir şey yok. Yalnızca biraz aklını oynatmıştı.
Hayır hayır, onun bizlerden gizlediği bir sırrı var. O sır neyse adeta vicdan azabı gibi oğlumu yiyip bitiriyor. Eğer oğlum gerçekten aklını oynattıysa ona benden başka hiç kimse bakamaz. Ah, kapı çalınıyor Dunya. Sakın abin gelmiş olmasın.
Sanmam.
Ben kapıyı açayım.
Rahatsız olmayın, ben açarım Razumin. Buyurun.
Bayan Dunya'yı arıyordum.
Benim ne istemiştiniz?
Size bu mektubu Svidrigailov adında biri yolladı bayan.
Svidrigailov mu?
Evet, buyurun.
Teşekkür ederim. Aman Allah'ım. Svidrigailov niye mektup yazdı ki bana? Ne istiyor bu alçak herif benden, buralara kadar peşimden geldi? Açıp okuyayım. Sevgili Avdotya Romanovna, sizinle abinizin geleceği hakkında görüşmek istiyorum. Onun pis bir işe bulaştığına dair elimde polisi ilgilendirecek bir takım bilgi ve belgeler var. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Sizinle bu gece muhakkak buluşmak istiyorum. Adresim mektubun altında yazılı. Abinizin menfaati açısından gelmenizde yarar var. Ne saçmalıyor bu Svidrigailov? Abim polisi ilgilendirecek nasıl bir işe bulaşmış? Allah'ım, Allah'ım.
Dunya, gelen kimmiş kızım?
Postacı anne.
Mektup mu gelmiş?
Aa, evet anne, bana.
Ah, ben içeri gidip yatmak istiyorum. Kusuruma bakmazsınız değil mi? Galiba gene ateşim yükseldi.
<laughs> Hayır, rica ederim, yatabilirsiniz tabii.
Seni odana götürmemi ister misin anne?
Yo yo hayır, ben kendim giderim Dunya.
Ne oldu Dunya, neyiniz var? Bir şeye üzülmüş gibisiniz.
Önemli bir şey değil Razumin.
Yoksa sizi üzen şu az önce aldığınız mektup mu?
Yo yo yo. Bunu da nereden çıkardınız? Bu mektup bir arkadaşımdan geliyor.
Öyleyse üzüntünüzün nedeni ne?
Söyledim ya, bir şey yok Razumin. Sadece benim de biraz başım ağrıyor, hepsi bu.
Öyleyse sizi yalnız bırakayım, belki yatarsınız. Hayırlı akşamlar.
Güle güle Razumin.
Aa, bir dakika.
Buyurun.
Nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Rodya'ya uğrayacağım. Tabii evdeyse.
Sizden çok rica edeceğim. Lütfen abime bir mektup aldığımı söylemeyin.
Peki söylemem.
Razumin.
Efendim?
Siz çok iyi bir insansınız.
Sağ olun.
Gerek anneme gerekse de bana buraya geldiğimizden beri çok yardımcı oldunuz.
Ne demek?
Belki bir daha sizinle görüşemeyebiliriz. Lütfen teşekkürlerimi kabul edin.
Görüşemez miyiz? Bu da ne demek Dunya? Neden görüşemeyecekmişiz?
Lütfen soru sormayın bana Razumin. Bilmenizi istediğim bir şey var.
Neymiş o?
Siz çok iyi bir insansınız.
Oh, bu güzel işte. Demek sonunda evine döndün ha? Nerelerdesin yahu? Dünden beri kaç defa uğradım buraya, seni bulamadım.
Ne var Razumin, ne istiyorsun?
Bir de ne var ne istiyorsun diye soruyorsun. <laughs> Bana bak. Artık konuşmamız gerek.
Ne konuşacağız?
Sana önemli haberlerim var dostum.
Canım ne var, ne oldu?
Annen dünden beri ağır hasta. Ateşler içinde yatıyor. O haliyle sana gelmeye kalktı. Eğer oğlum gerçekten aklını oynattıysa ona benden başka hiç kimse bakamaz diyor. Arkadaş sonunda deli olduğuna ben de inanmaya başladım.
Sahi mi?
Evet. İnsanın kendisini böylesine seven bir anneyi ihmal etmesi için ancak deli olması lazım. Söylesene, sen gerçekten deli misin?
Onları ne zaman gördün?
Şimdi onların yanından geliyorum.
Razumin, biliyor musun? Geçen gün kız kardeşimle senden söz ettik.
Ne? Benden mi söz ettiniz? Ne zaman? Nerede?
Bugün buraya geldi. Şurada oturdu ve benimle konuştu.
Ya. Peki benim hakkımda ona ne söyledin?
Senin hakkında ne düşündüğümü söyledim.
Çıldırtma beni, sorumun cevabı bu değil. Dunya'ya ne söyledin?
Ona senin becerikli, namuslu, güvenilir, sevdiği kızı mutlu edebilecek, evlilik mesuliyetini şerefle omuzlayabilecek bir erkek olduğunu söyledim. Onu sevdiğini söylemedim. Çünkü bunu kendisi de biliyor.
Kendisi de mi biliyor?
Hı hı, elbette. O hassas ve akıllı bir kızdır. Bana ne olursa olsun, nereye gidersem gideyim, sen onların yanında kalmalı, onları korumalısın Razumin. Onları sana emanet ediyorum. Senin Dunya'yı sevdiğini biliyorum. Sonra yine biliyorum ki Dunya da seni seviyor.
Bak şu işe. Aklım karmakarışık oldu. Hay Allah. Dur dur dur. Sen demin ben nereye gidersem gideyim derken ne söylemeye çalıştın?
Hiç, öylesine söyledim işte.
Ben senin dostun değil miyim? Sakladığın bu sır nedir? Nereye gidiyorsun? Ben geliyor annen hasta diyorum. Sen onları bana emanet ettiğini söylüyorsun. Böyle giderse ben de kafayı üşüteceğim.
Razumin, sevgili dostum. Vakti gelince her şeyi öğreneceksin. Şimdi ne kendini ne de beni üz. Ha? Hadi.
Peki peki, sormayacağım. Yalnız sana Dunya ile ilgili oldukça önemli bir şey söyleyeceğim Rodya.
Ne var? Bir şey mi oldu Dunya'ya?
Dunya bugün onu son derece telaşlandıran bir mektup aldı.
Mektup mu aldı?
Evet, ve mektuptan sana bahsetmememi rica etti. Ayrıca belki çok yakında birbirimizden ayrılacağımızı da söyledi.
Ne? Ayrılacağınızı mı söyledi?
Hı hı.
Bu da ne demek oluyor şimdi?
Bilmiyorum. Ama Dunya mektubu okuduktan sonra adeta yıkıldı. Annesine ve kendisine yaptığım iyilikler için uzun uzun teşekkür etti. Kısacası o da senin gibi benimle vedalaştı.
Bir mektup aldı.
Evet. Bana öyle geliyor ki ikiniz de benden bir şey gizliyorsunuz. Eğer sadece benden gizleseydiniz doğrusu üzülürdüm. Ama en yakınınız olan insandan, annenizden de gizlediğinize göre demek yalnız ikiniz arasında kalması gereken bir sır. Neyse ben gidiyorum. Allah'a ısmarladık.
Güle güle Razumin.
Ha, sahi az kalsın söylemeyi unutuyordum. Tefeci koca karının katili bulundu biliyor musun?
Ne? Bulundu mu?
Hı, duymadın demek. Kimmiş tahmin et.
Canım nereden bileyim kim olduğunu? Söyle hadi, kimmiş?
İnanılacak gibi değil.
Ha?
Bense onun suçsuz olduğuna inanmıştım ama adam kendi ağzıyla itiraf etmiş.
<laughs> Lafı dolandırmadan kim olduğunu söyle be hadi.
Boyacı Nikolay.
Ne? Boyacı Nikolay mı?
Hı, şu öldürülen tefeci karının oturduğu apartmanın ikinci katını boyayan usta.
Peki sen bütün bunları nereden biliyorsun?
Savcı Porfiri Petroviç söyledi. Savunduğun adam katil olduğunu itiraf etti dedi. Hatırlıyor musun, ben de herifi savunmuştum. Porfiri'yi görme, yanıldığımı söylerken nasıl keyifleniyordu. <laughs> İşte böyle. Neyse ben gideyim artık.
Şu savcı Porfiri Petroviç çok aşağılık bir herif. Benim katil olduğuma öyle inanmıştı ki boyacı itiraf ettiğinde inanmak istememişti. Demek şimdi inanmış. Neyse, şimdi önemli olan Dunya'ya gelen şu mektup. Acaba mektup kimden geldi de Dunya Razumin'le veda eder gibi konuştu? Sakın Svidrigailov denen şu namussuz yazmış olmasın? Evet. Mutlaka Dunya'ya mektubu o göndermiştir. Şimdi gider kozumu paylaşırım o hergeleyle. Girin.
Merhaba Raskolnikov.
Ah, Savcı Porfiri Petroviç. Ne işiniz var burada?
Rahatsız etmedim ya dostum. Çoktandır uğramak istiyordum ama bir türlü fırsat bulamadım. Ah, paltonuzu giymişsiniz. Yoksa dışarı çıkmak üzere miydiniz? Size engel olmayayım.
Yo, rica ederim. Buyurun oturun lütfen.
Teşekkür ederim. Bir sigara içebilir miyim? Mahsur yoksa tabii.
Yo, hayır, hiçbir mahsuru yok.
Teşekkür ederim.
İçebilirsiniz.
Şu sigara ne zararlı bir alışkanlık. Ama sonunda bırakacağım. Merdiven çıkamaz hale geldim.
Sayın savcı, herhalde buraya sigaranın zararları üzerine konuşmak için gelmediniz değil mi?
<laughs> Biliyor musunuz? Siz çok zeki bir insansınız Raskolnikov. Şunu bilmenizi isterim ki buraya gelişim resmi değildir. İçiniz rahat olsun.
Benim içim her zaman rahattır efendim.
Hem biliyor musunuz, dün de size uğradım. Odanıza girdim. Kapınız kilitsizdi. Siz kapınızı kilitlemez misiniz?
Neden kilitleyeyim ki? Ancak hırsızdan veya başkalarından gizlediği bir şey olanlar kapılarını kilitler.
Bakın bu doğru işte.
Ben fakir bir üniversite öğrencisiyim. Böyle olunca da kapı kilitleme zahmetine de girmiyorum doğrusu.
Bay Raskolnikov, biliyorsunuz son görüşmemizde aramızda tatsız bir sahne geçmişti. Eğer şu boyacı Nikolay çıkıp da meşhur itirafını yapmasaydı işin nereye varacağı kestirilemezdi. Bütün bu olayların nasıl başladığını ve sizden neden şüphelendiğimi anlatacak değilim. Suçlu kendi ayağıyla geldiğine ve katil olduğunu itiraf ettiğine göre bunun ne önemi var, değil mi?
Tabii. Nasıl olsa katil yakalandı.
Oysa ben cinayeti sizin işlediğinize çok emindim.
Neden?
İtiraf etmeliyim ki makaleniz beni çok etkilemişti Raskolnikov. Hani şu süper insanların insanlığın hayrına her suçu işleyebileceğine ve cezalandırılmayacaklarına dair yazdığınız makale.
Devam edin.
Ben bunu yazan adam felsefe yapmıyor. Doğru olduğuna inandığı bir şeyi, bir cinayeti kanunlara aykırı bile olsa işlemekten çekinmez diye düşünüyordum.
İyi ama bütün bunları bana ne diye anlatıyorsunuz?
<laughs> Bakınız Raskolnikov, işte mizacınız sizi ele veriyor. Sabretmiyorsunuz. Sabır dostum, sabır. Neden hemen kızıyorsunuz? Kızdığınızı gören biri cinayeti sizin işlediğinizi sanacak. Oysa söyledim, katil boyacı Nikolay'mış.
Ne? Suçunu itiraf ettiğine göre mesele kalmamıştır.
Öyle mi dersiniz?
Ne yani? Boyacı katil değil mi?
Sizin de fark ettiğiniz gibi onun itirafına hiç ama hiç inanmadım. Diyeceksiniz ki bir insan işlemediği suçu, hele bu suç ki iki insanın ölümüyle ilgiliyse neden üzerine alsın?
Evet, neden alsın?
Tamam, işte ben de bu soruyu kendi kendime sordum ve cevabını da bulduğumu sanıyorum.
Siz hep böyle yalan mı söylersiniz Porfiri Petroviç?
Bu da nereden çıktı şimdi? Ne yalan söyledim ki?
Razumine kendi ağzınızla katil bulduğunuzu, Nikolay'ın suçlu olduğuna inandığınızı söylemişsiniz.
Peki siz Nikolay gibi bir adamın iki kişinin katili olduğuna inanıyor musunuz? Hadi söyleyin, beni kendi yerinize koyun. Vicdanınız sızlamadan bu dosyayı kapatır, onu zindana gönderir misiniz?
Size daha önce de söyledim. Madem Nikolay'ın katil olduğuna inanmıyorsunuz, o halde gerçek katili bulun. Ve sizi bir kere daha uyarıyorum. Ya delil gösterin ya da benimle uğraşmaktan vazgeçin.
Olacak şey değil. Yine kızdınız, yine bağırıyorsunuz. Sizinle uğraşan kim Bay Raskolnikov? Ben Nikolay'dan bahsediyorum. Onun kötü olduğuna inanmadığımı ve bu konuda akla yakın psikolojik delillerin bulunduğunu söylüyorum.
Psikolojik deliller mi? <laughs> Delilin psikolojik olanından varmış yoksa?
Psikolojiyi hafife almamalısınız dostum. Ben şahsen pek çok zor meseleyi psikoloji sayesinde çözdüm. <laughs> Bu meseleyi de öyle çözeceğime inanıyorum.
Saçmalamayın. Hukuk kesin ve elle tutulur deliller ister.
Doğru. Nikolay'ın gelişini hatırlıyor musunuz? Ne ben ne de siz böyle bir itiraf beklemiyorduk. Yıldırım gibi hadisenin ortasına düştü ve bu yıldırım geçici olarak beni sizden ayırdı. <laughs> Dikkat edin, bu geçici sözünü bilerek seçtim.
Devam edin.
Şu Nikolay denen adamın durup dururken neden suçu üzerine aldığını belki merak edersiniz. İsterseniz onun nasıl biri olduğunu anlatayım.
Anlatın bakalım.
Nikolay Petersburg'a geleli ancak 1-2 yıl olmuş. Daha önce bir taşra kasabasında çiftçilik yaparak hayatını kazanıyormuş. Ailesi inançlı, kendi halinde insanlarmış. Nikolay da bu aile ortamında kendini ibadete vermiş ve bir süre buna devam etmiş. Sizi sıkmıyorum ya.
Hayır, bilakis çok eğleniyorum.
<laughs> Güzel. Nikolay yaşadığı bu ortamdan o kadar etkilenmiş ki artık her şeyi unutmuş, dünyadan da elini eteğini çekmiş. Ailesi oğullarının bu tutumundan endişe etmişler. Onu kalabalık bir şehre, Petersburg'a gönderdikleri takdirde normale döneceğini düşünmüşler.
Güzel bir hikaye. Lütfen devam edin.
Ama Nikolay zayıf iradeli ve tecrübesiz bir genç olduğundan kısa zamanda içkiye ve eğlenceye alışmış. Alışmış ama öteden beri içinde yer etmiş inançlarını da söküp atması mümkün olmadığından vicdanıyla baş başa kaldığı zaman büyük bir pişmanlık duyuyor. Nitekim bir süre sonra Nikolay günahları için tövbe ediyor ve içkiden, eğlenceden elini ayağını çekiyor. Derken o günlerde boya yaptığı dairede akşam işini bitirmiş giderken kadife bir kutu içinde bir çift elmas küpe buluyor. Tövbe etmiş bir adam ne yapar? Ev sahibine veya polise gidip bu küpeleri boyadığımız dairede buldum der. Ama o ne yapıyor? Küpeleri meyhaneciye götürüp yok pahasına satıyor. Evet, hikayenin bundan sonrasını, yani Nikolay'ın şeytana mağlup olup küpeleri sattığını, parasıyla içki içip eğlendiğini biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Tabii biz gidip Nikolay'ı yakalıyoruz, ifadesini alıyoruz. Küpeleri buldum diyor. Madem buldun, neden ev sahibine veya polise haber vermedin diyoruz. Korktum diyor. <laughs> Üzerine biraz gidince çaldım diyor. Neden çaldığını söyledi biliyor musunuz?
Hayır, siz söyleyin.
Bu sorunun cevabını ancak psikoloji bilen doğru olarak cevap verebilir. Bana göre Nikolay, bozduğu tövbenin ve işlediği günahların cezasını kendi eliyle vermek için çaldığını söyledi. Hapiste kaldığı müddet içinde Nikolay tekrar mistik dünyaya daldı. Hayır, bu ceza bana yetmez dedi. Günahlarının bedelini ödeyebilmek için daha büyük bir çile çekmesi gerektiğine karar verdi.
Ne kadar ilginç bir teori doğrusu.
Elimde faili meçhul hazır bir cinayet vardı. Oturup etraflı bir plan yaptı. Mantıki ve inanılır bir hikaye uydurdu. Sizle ben yaka paça olduğumuz bir sırada gelip katil benim dedi. Hayır Bay Raskolnikov, bu Nikolay'ın işi değil. Onun cinayetle hiçbir ilgisi yok.
Peki o halde kadınları kim öldürdü?
Ne demek kim öldürdü? Tabii ki siz öldürdünüz Bay Raskolnikov. Evet, siz öldürdünüz onları.
Suç ve Ceza adlı oyunumuzun 17. bölümünü dinlediniz. 18. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.